Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Mardin'in Nusaybin ilçesinde bin üç yüz on metreden petrol fışkırdı. Yıllardır düşündüklerimiz gerçek çıktı. Suriye'nin ötesinde çıkan petrol ülkemizde de var. Irak ve Suriye'nin bu tarafında yapılan arama çalışmaları sonuçlarını verdi. Yıllardır herkes bu kuyulara beton döküldüğünü biliyordu. Yabancı firmalar yaptığı arama çalışmalarında betonla kuyuları kapattı. Yıllardır kuyularımızdan petrol elde edemedik. Son dönemde arka arkaya gelen sondaj haberleri ve yüksek kaliteli petrolün bulunuşu hepimizi mutlu etti. Demek ki istenince ülkemizde de petrol bulunabiliyormuş. Türkiye'nin petrol ve doğalgaz arama çalışmaları sonrası petrol üretim zincirine kırk beş yeni kuyu eklendi. Mardin'in Nusaybin ilçesinde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Suriye sınırına yakın yerde yaptığı petrol keşfi, yöre halkı tarafından sevinçle karşılandı. Mahalle muhtarı Mehmet Latif Yenigün, bir buçuk ay çalıştıktan sonra yanlarına gittiğimde bana dediler ki yaklaşık bin dört yüz metreden iyi kalitede petrol çıktı. Böyle deyince köy halkı olarak şükrettik ve sevindik dedi. Türkiye Petrol Arama Kurumu açıklamalarıyla bizi mutlu etti. Önceki gün Mardin'in Nusaybin ilçesinin otuz iki kilometre doğusunda petrol bulundu. Suriye sınırına üç virgül beş kilometre uzaklıkta bulunan Günyurdu kuyusunda otuz beş gün süren sondaj çalışmaları sonucu bin üç yüz on metre derinlikte on iki gravitede petrol keşfi yapıldığını açıkladı. Kuyunun üretim testlerine iki gün önce başlandı. Bu alandaki petrol arama çalışmaları devam ederken, kuyunun bulunduğu kırsal İkiztepe Mahallesi sakinleri, yeni petrol keşfinin sevincini yaşıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın petrol ve doğalgaz arama çalışmaları kapsamında Türkiye, petrolde üretim zincirine kırk beş yeni kuyu ekledi. Doğalgaz ve petrol üretiminin bütçeye katkısı Ekim ayı itibariyle bir milyar iki yüz altmış bir milyon T L'ye ulaştı. Bu rakamın yıl sonunda bir buçuk milyar T L'yi geçmesi bekleniyor. Türkiye'de üretilen ham petrol ve doğal gaz ile toplam tüketimin yüzde onunu karşılanıyor. Karadeniz'de keşfedilen rekor doğal gazın evlere ulaşması için çalışmalarını yoğunlaştıran Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı, Anadolu'da da petrol ve doğal gaz arama çalışmaları ile ekonomiye destek sağlıyor. Topraklarımızın hem altı hem de üstü çok verimli dedi. Hakkı Yenigün'de topraklarının hem üstünün hem de altının çok verimli olduğunu ifade ederek, burada çok yerde petrol kuyuları var. Tabii bundan bizim ve ülkenin faydalanmasını isteriz.
Bunun yanında da köyümüzdeki gençlerin de bundan verim almasını isteriz. Yani gurbete gidip çalışmaktansa burada bir işte çalışmalarını isteriz, diye konuştu. Yapılan çalışmalardan memnun musunuz? Petrol müjdeleri niye bazılarını rahatsız ediyor? Ülkemizin gelişmesini istemeyenlere bir sözünüz var mı? Gelecekte Karadeniz'de ve Akdeniz'de yapılan çalışmalarda ülkemize ekonomik bağımsızlık sağlayacak. Enerjide tam bağımsız olacağız. Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Kanalımıza abone olun. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile.